Merhaba arkadaşlar. Bugün resim çizeceğiz ve hikaye okuyacağız. Yine yapacağız.
Evet, bugün yine hikaye okuyacağız, hikaye anlatacağız, değil mi? Resimlerimizi boyayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Recep ayının dokuzuncu gününün aktivitesini yapıyoruz.
Hı hı.
Çekebilirsiniz kızlar. Bugün bakalım ne çıkacak? Hangi macerayı yaşamışlar Zeynep ve Salih?
Bugün Salih banyo yapıyor.
Banyo mu yapıyor? Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Bakın.
Ama tam görünmüyor. Ben bir gösterebilir miyim?
Hani ben göstereyim.
Hadi göster bakalım. Bugün Saliha gösterecek ama yine görünmüyor Saliha. Şöyle tutalım. <laughs> Yine olmadı. Heh. Evet, bugün Salih ve Zeynep bakalım hangi macerayı yaşıyorlar. Salih bugün banyoda. Acaba neler olmuş, neler yapmışlar? Öncesinde ve sonrasında ne olmuş acaba? Hemen başlayalım. Siz isterseniz hemen e, boyamaya başlayın. Ben de anlatmaya başlayayım.
Evet.
Tamam. Evet. Bugün Salih ve Zeynep sabahleyin kalkmışlar yine her zamanki gibi.
Ben yaptım ya.
Pijamalarını değiştirmişler. Dişlerini fırçalamışlar. Dinliyor musunuz beni kızlar?
Evet.
Dişlerini fırçalamışlar. Daha sonra annesine demişler ki anneciğim bugün bizi parka götürür müsün? Bugün evdeyiz nasılsa. Okulumuz da yok. Tatil çünkü. Ee, bize parka götürür müsün demişler. Annesi demiş ki kızım oğlum götürürüm tabii ama birazcık dışarısı sanki böyle geceden yağmur yağmış çünkü. Birazcık çamurlu olabilir ya e, ev etraf demiş, yani yollar biraz çamur olabilir. Parkta çamur olabilir yani demiş. Üstümüz kirlenebilir. Olsun demişler ya, biz yine de gitmek istiyoruz. Açık havaya çıkmak istiyoruz. Temiz hava almak istiyoruz ve oynamak istiyoruz beraber demişler. Annesi tamam demiş. Neyse çıkmışlar dışarıya. E, parka gitmişler. Parka gittiklerinde Salih e, annesinin böyle e, yanından ne yapmış?
Ben biliyorum ne yaptı. Çamuru hopladı.
Ay, çamura mı hoplamış?
Hayır, öyle yapmadı. Çamuru gördü. Ne hoplamış?
Ay, o zaman şöyle söyleyelim. Evet, çok haklısınız. Bence de öyle yapmıştır ki üstü kirlenmiş değil mi? Evet, o zaman Salih yolda giderken çamurlara böyle su birikintilere basa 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 gitmiş. Annesi onu çok uyarmış aslında. Ya e, Salih'cim yapma lütfen bak. Hem sen kendi üzerini kirletiyorsun hem bizim üzerimizi kirletiyorsun. Yapma lütfen demiş. Ama Salih onu dinlemiş mi?
Hayır.
Hayır, maalesef dinlememiş annesini değil mi? Üzeri çok kirlenmiş. Eve gelmiş. Annesine demiş ki anneciğim demiş ben eve girer girmez banyo yapabilir miyim? Çünkü üzerim çok kirlendi. Evi de kirletmek istemiyorum demiş. Annesi demiş ki bak Salih demiş aferin sana. Evet sen benim dışarıda çok sözümü dinlemedin belki bugün ama en azından eve geldiğinde e, üzerin kirliyken içeri girmemen gerektiğini, içerinin de o şekilde kirleneceğini bilebiliyorsun en azından. Bunu, bunun için çok teşekkür ederim sana demiş. Bunu düşündüğün için. Tabii ki banyo yapabilirsin demiş.
Ama
Ama ama demiş efendim söyle ne yapmış?
ama ama Söylemeyi unut. E, e, hoplama, hoplama, hoplamayacaktı ama hoplamış.
Evet, hoplamış.
Annenin sözünü dinlemedi.
Neyse artık tamam, hoplamış.
Ama ama yeri ıslattı banyo yapınca.
Çocuktur o, hoplar bazen. Banyoda da yerleri mi ıslatmış?
Evet.
Ay inanamıyorum.
Ondan sonra çok kaldı, çok.
Aa, çok mu kalmış banyoda?
Evet.
Bakalım neler yapmış devamında. Eve gelmiş.
Ondan sonra annesi kaldı, e, kaydı.
Tamam. Na, anladım tamam. Evet, o zaman eve gelmiş. Eve geldiklerinde hemen Salih banyoya girmiş. Banyoda banyosunu yaparken annesi seslenmiş aşağıdan. Oğlum hadi çık artık banyodan, çok uzun süre kalınmaz banyoda demiş.
Ondan sonra hala çıkmadı.
Salih onu dinlemiş mi? Hayır, dinlememiş. Maalesef Salih uzun bir süre banyoda kalmış. Annesi defalarca ikaz etmiş.
Ve orada uyudu kaldı.
Yok, uyumamış, o kadar değildi.
Kardeşi, kardeşi demiş ki hadi benimle oyna demiş.
Ay, değil mi? Oynamış mı peki? Oynayamamış. Çünkü çok banyoda vakit harcamış maalesef.
Hayır.
Hem banyoda ıslatmış mı?
Ve yerleri ıslattı.
Hem banyoda çok fazla vakit harcanmaz gereksiz bir şekilde. Hem de suyu çok israf etmememiz lazım değil mi? Düşünsenize bir yarım saat, bir saat banyoda kaldığımız zaman sürekli su aktığını düşünün.
Biz de su aktırmamız lazım.
Çok, evet, çok, çok su akmaması lazım. Hemen banyoda işimizi bitirip çıkmamız lazım.
Anne.
Sonra, sonra Salih ve e, Salih annesi, bir saniye anlatayım, tamam, devam edeceğiz.
Ama
Salih annesine, annesi çok söylemiş Salih'e. Demiş ki işte Salih'cim çık artık lütfen, yeter demiş. Lütfen bak sözümü yine dinlemiyorsun e, demiş ve Salih bir süre sonra artık evet çıkmış dışarıya. Üzerine giyinmek için odasına geçmiş. Tam odasındayken bir ses gelmiş.
ne gelmiş?
Ses gelmiş böyle.
Hangi?
Ah diye böyle biri düşmüş sanki.
Kime? Annesi.
Annesi mi düşmüş?
Evet.
Bence Zeynep düşmüş. Annesi değil de Zeynep Salih'in ardından ellerini yıkamak için banyoya girmiş. Tamam. Salih çıktıktan sonra Zeynep de banyoya girmiş ki ellerini yıkamak istiyormuş lavaboda. Ama yerler dediğiniz gibi o kadar ıslakmış ki Zeynep fark etmemiş bunu. Ayağa kayıp yere düşmüş. Eyvah eyvah.
Göğe mi düşmüş?
Evet düşmüş. Ve ah diye bağırmış, ağlamaya başlamış. Hemen annesi koşmuş. Bir bakmış yerler ıslak. Salih demiş, niçin böyle yaptın? Salih de gelmiş bakmış, üzerine giyinmiş hemen gelmiş Salih. Ay demiş, çok özür dilerim Zeynep, bir yerine bir şey oldu mu demiş. Salih dedim, Zeynep de demiş ki abi çok ağrıyor bacağım demiş. Bacağım çok acıyor. Niçin yerleri ıslattın böyle, bak ben düştüm ama demiş. Salih de demiş ki özür dilerim kardeşim, evet haklısınız, bugün ben niçin böyle yaptım bilemiyorum demiş, kusura bakmayın. Salih de annesi demiş ki Salih'e, Salih'ciğim bak hem uzun süre kaldın, hem çok su harcadın, hem de yerlere ıslattın bir tanem. Yapma böyle lütfen, bak başkalarına da zarar verebilirsin böyle yaparsan demiş. Yerler ıslakken biri düşebilir aynı Zeynep gibi demiş. Ve bir yerine çok büyük bir zarar verebilirsin demiş. Bacağı kırılabilir, kolu kırılabilir değil mi?
O yüzden lütfen bir daha böyle yapma demiş.
Ya da kanayabilir.
Evet, lütfen bir daha böyle yapma demiş. O da demiş ki tamam anneciğim çok özür dilerim. Zeynep'ciğim bir yerine bir şey oldu mu tekrar diye sormuş. Zeynep demiş ki hayır abi tamam geçti teşekkür ederim demiş. Sonra kalkmışlar. Salih annesine banyoyu temizlemekte yardım etmiş. Çünkü niçin? Salih kirletti banyoyu değil mi? Salih ıslattı her yeri çünkü. Annesine yardım etmiş banyoyu temizlerken ve annesi...
Çünkü o, çünkü o ıslak.
Evet, o ıslattı çünkü. Annesiyle beraber banyoyu temizlemeye yardım etmiş.
Çünkü
Sonra efendim.
çünkü ondan sonra ellerini yıkadı, ondan sonra e, yatağa yattı.
Evet ama önce bir yemek yemeleri lazım değil mi?
Hayır. Ondan sonra yine dışarı çıktı. Zeynep hoplamadı.
Yok, daha dışarı çıkmamışlar artık. Çünkü Salih banyo yapmış ya. E dışarısı soğuk zaten. Banyo yaptıktan sonra hemen dışarı çıkılmaz değil mi? Zehracığım, boyama bir tanem orayı.
Evet.
Kağıdını boya lütfen.
Boyamıyorum ki, böyle yaptım sadece.
Tamam. Tamam bir tanem. Sonra e, akşam yemeğine oturmuşlar. O gün olanları Salih babasına anlatmış üzgün bir şekilde. Ve tekrar dönmüş Zeynep'e ve annesine. İkinizden de özür dilerim demiş. Anneciğim senin sözünü dinlemediğim için. Zeynep'ciğim sen de banyoda düştüğün için benim yüzümden özür dilerim demiş. İkisi de gülümsemişler. Hiç önemli değil. Sen yeter ki sen hatanı anladın ya, bu bizim için en güzeli bu demiş annesi. Evet demişler. Daha sonra yemeklerini yemişler. Sonra yemekten sonra hemen dişlerini fırçalamışlar, pijamalarını giyinmişler.
Uyumuşlar. Ve yatağa yattılar.
Birazcık birazcık kitap okumuşlar ve uyumuşlar. Evet, bugünkü hikayemizden ne anladık arkadaşlar?
Anne şurada bebek saçımıyor.
Bilmiyorum ki ne çıkacak sorun şimdi. Ama ilk önce bir lütfen e, lütfen beni dinler misiniz kızlar?
E şurada bebek, şurada.
Beni dinler misiniz? Evet, şimdi bugünkü hikayemizden ne anladık?
Çünkü Zeynep
Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor?
banyo ıslatmamız lazım.
Banyoyu ıslatmamamız gerekiyor.
Ve kaymamız gerekmiyor.
Çok, evet, banyoda çok vakit harcamamamız lazım.
Evet.
Değil mi? Gereksiz yere.
Harcarsak elimi, elimiz şey olur.
Evet, değil mi? Eğer suyun içinde çok kalırsanız elleriniz ve ayaklarınız böyle bir değişik oluyor değil mi? Bizim de oluyor bazen değil mi? Eğer çok suyun içinde kalırsak. Aynen öyle, kalma.
Ama biz çok suyun içinde kalmıyoruz.
Evet, yani aynen öyle. Evet, daha sonra ne yapmamamız?
Ama suyu da çok harcamıyoruz.
Aynen, suyu çok harcamamamız lazım. Suyu gereksiz yere harcamamamız lazım.
Ama suyu harcamıyoruz.
Banyoda aynen banyoda fazla vakit harcamamamız lazım gereksiz yere. Yerleri ıslatmamamız lazım ve annemizin babamızın sözünü dinlememiz lazım.
Evet.
Değil mi? Tamam, siz boyamaya devam edin o zaman arkadaşlar. Biz de yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik Allah'a emanet olun.
Bye bye.